Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun.
Aslan kardeş gel. Şeytan gibi ha.
Devam mı, tamam mı Muhammed Bey? Hepsi sana ait.
Susum dedim. Geleyim abi. Helal. Hile var. Oo.
Allah'ın belaları. Bırak. Gurur yapçı. iki bin lira değer mi ya? iki bin lira değer mi lan? Şu haline iki bin lira değer mi?
Ankara'ya gideceğim, param yok.
En uzun sınırımız hangi ülkeyle?
Konya.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Dünyanın en sıcak yeri neresi?
Adana.
Lan patlayacak neresi?
Abi patlarsa patlasın ya.
Şu an bize yakın Azrail var.
Abi.
Abine sokayım.
Gözlüklü şirin geliyor, eğlenceyi başlatıyor. Adrenalin yüksek, sınırları zorluyoruz hep birlikte. Hoş geldiniz Alper Uçum'un kanalına.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben, ben Gözlüklü Şirin. Bugün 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 balon oyunu oynayacağız. Haydi bakalım o zaman ne yapıyoruz? Videoya geçiyoruz.
En kısa ay hangisidir? En kısa ay.
Ee, Şubat.
Abi Türkiye kaç bölgeden oluşur? Bölge abi.
Bölge. İki mi?
Abi doğu batı hani.
Ben dört o zaman.
Yok abi.
Kaç acı?
Hayır, hayır,
Dört, beş.
Abi,
Çıkayım mı, ineyim mi?
Abi sen bileceksin, ben nereden bileyim?
on iki.
Yok.
Dokuz.
Yok.
Yedi.
Doğru. İnsan beyninin ağırlığı ortalama kaç kilogramdır?
on iki.
Yanlış.
Soruya geç.
En hızlı yayılan ışık nedir?
Beyaz.
Yanlış.
Sarı.
Yanlış.
Siyah.
Yanlış.
Mor.
Yanlış.
Mavi.
Yanlış.
Kırmızı.
Yanlış.
Ne? Geç.
Gözlerimiz neden kırpılır?
Kirpiklerimizden.
Çok iyi, çok iyi.
Hayır.
Tam geç.
Dünyanın uydusu nedir?
Jüpiter mi? <laughs> Ay.
Doğru. Amazon Nehri hangi kıtadadır?
Aa, dilimin ucunda ya. Bildiğim soru. Geç.
Asya ile Avrupa'yı bağlayan boğaz hangisi?
Ni, e... Asya, Avrupa. Nil, Nil, Mısır'da oğlum.
<laughs> Hocam en uzun sınırımız hangi ülkeyle?
Konya.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Yanlış.
Sınır mı?
Evet hocam. En uzun sınırımız.
Hangi ülke mi?
Evet.
Ülke.
Hangi ülkeyle en uzun sınırımız var hocam?
Ha, Irak.
Yanlış hocam.
Suriye.
Doğru hocam.
Sorma ama bu kağıtlar bana geldi.
Dünyanın en kalabalık şehri hangisidir?
Allah belanı vermiyor dünyanın en şey. Çin.
Yanlış.
Hindistan.
Abi şehri diyor.
Şehri mi?
Evet.
Lan belası. Dur biliyordum lan.
Şey var.
Ne ne? Ha?
İpucu ver oğlum.
Abi güzel yani kıtada bir tane kıtadan kıtadan bilmiyorum.
Kıtada. Kıta. Çin, Mısır, piramitler.
Abi şehir diyorum.
Lan şehir mi kaldı aklımda oğlum, dur. Hindistan.
Senin kafanı sikeyim.
Hindistan. Hindistan bir şehir mi?
Değiştirelim.
Değil mi oğlum Hindistan şehir? Geç geç.
Abi şehir.
Geç lan.
Aya ilk basan kimdir abi? Aya ilk ay- ayak basan kimdir abi?
Bir insandır yani. Ne geç geç.
Hangi insan acaba?
Geç lan geç. Allah.
Türkiye'nin en büyük gölü hangisidir?
Türkiye'nin büyük gölü hangisidir? Dur. Dur lan dur dur.
Türkiye'nin ha?
Tamam lan dur Allah anladım. Ee, neydi lan o şeyin ismi? İsmi vardı lan. Kız ismiydi, kız ismiydi lan.
Ne ismi abi?
Geç lan geç.
Abi ne sorayım sana? Dünyanın en uzun nehri hangisidir?
Nil lan Nil.
Doğru abi.
Ha, gel.
Patlayacak gibi.
Abi en çok konuşulan dil hangisidir?
İngilizce, Kore, Arapça,
Yanlış. Yanlış. Yanlış.
Yaklaş.
Yanlış.
Yaklaş.
Yaklaştır abi.
Arapça, Türkçe, İngilizce, Farsça, Azerice, Korece, Çince.
Yanlış. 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 Doğru.
Allah belamızı verdi.
En fazla ülkeye sınırı olan ülke hangisidir?
En fazla ülkeye sınırı olan.
Evet.
Ee, Amerika, İngiltere, Fransa, Paris.
Yanlış. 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 Yanlış.
Ülke değil mi?
Evet hocam.
Türkiye,
Yanlış.
ee, Japonya, Kore, Çin.
Yanlış. Yanlış. Doğru. Bir düzinede kaç tane vardır?
on iki.
Aferin kızmış ya. Sor lan. Çabuk sor.
Kutup ayıları nerede yaşar?
Kutupta.
Yanlış.
Karda.
Yanlış.
Ne mağarada?
Yanlış abi.
Tamam geç lan.
Dünyanın en soğuk kıtası neresi?
Kutuplar.
Yanlış abi.
Geç lan.
Abi niye geçiyorum?
Geç.
Çin Seddi hangi ülkededir?
Çin'dedir lan.
Tamam.
<laughs>
Hızlı sor.
En hızlı yayılan ışık nedir?
Sarı, beyaz, mavi.
Yanlış. Yanlış. Yanlış abi.
Sor başka, değiştir değiştir boş ver.
İnsan beyninin ağırlığı ortalama kaç kilogramdır?
Yüzde üç, yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi, yüzde beş.
Yanlış. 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 Yüzdeli bir şey yok. Doğru.
Gel gel.
Elinde üç elma vardı. İkisini yedin, kaç tane elma kaldı?
İki.
Yanlış. Yanlış.
Bir.
Doğru. Güneş doğudan mı batar, doğudan?
Doğudan kalkar, batıdan batar.
Ayağım içine ya.
Doğudan kalkar güneş.
Ama benim sor lan.
Türkiye'de kaç bölge vardır?
Kaç bölge, kaç bölge vardı?
Kaç?
Geç lan geç. Yedi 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 mi?
Doğru.
Doğru gel. Gel gel gel.
Cumhur Cumhuriyet hangi tarihte ilan edildi?
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmi üç.
Doğru abi. Dünyanın en büyük kıtası hangisidir?
Ben geç.
Büşra sen hepsini geçiyorsun.
Oyundan büyük.
İnsanlar neden uyur?
Uykusu geldiği için, beyni yorulduğu için vücut tam geç.
Dünyada sudan sonra en çok tüketilen içecek.
Kola.
Yanlış. Soru kalmadı.
Kanımız neden kırmızıdır?
Bayrağımız da kırmızı.
İnsan vücudunda en büyük organ nedir?
Bağırsaklar.
Yanlış.
Beyin.
Yanlış.
Kalp.
Yanlış.
Mide.
Yanlış.
Akciğer.
Yanlış.
Karaciğer.
Yanlış.
Kol kas.
Yanlış.
Tam geç.
Amazon Nehri hangi kıtadadır?
Geç.
Türkiye'nin en büyük dağı hangisidir?
Everest.
Yan Yanlış.
Ne dedi ne dedi?
Ağrı.
Doğru.
Ağrı geçin.
Üç çift sayı söyle hocam.
üç sayı derken çift sayı.
Çift sayı.
iki, dört, altı gibi mi?
Evet hocam. Aynen hocam.
iki, dört, altı, sekiz.
Doğru hocam.
Tamam. Gel.
Kaç?
Hayır ya. Sor.
Dünyanın ilk medeniyeti hangisidir?
Neresidir ilk medeniyeti? Sümerler.
Doğru.
Gel, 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 gel.
Soruyu.
Amerika'yı kim keşfetti abi?
Değiş sen soruyu boş ver.
<laughs> Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir abi?
Sor hadi hızlı. Neydi lan unuttum ismini. Heyecanlandım şu an patlayacak diye korkuyorum biliyor musun?
Abi çok kolay bir soru.
Cevap vermeyin, yok.
Sen bence değiş, heyecanlandım şu an patlayacak hızlı hızlı.
Abi Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti neresidir?
Değiş değil. Osmanlı ilgili sorma boş.
Abi niye sormayın?
Sorma bilmiyorum hatırlamıyorum şu an evet.
İstemiyorum diyor. Anlamıyor musun?
Evet.
Asya ile Avrupa'yı bağlayan boğaz hangisidir?
Araya gittik vallahi patlayacak. Sen bunu da değiş. En kolay hangisi onu sor hadi.
Dünyanın uydusu nedir abi?
Çanak, anten.
Abi dünyanın uydusu abi. Bizim evin uydusunu sormadım.
Ya bizim önemli olan bizim evin uydusu. Boş ver dünyayı değiş. Bak ben korkuyorum o da korkuyor, eli titriyor.
Abi
Nasıl sorusu?
insanlar neden uyur abi?
Ayakları var diye yürümüyor.
Abi uyur diyorum, uyur.
He, uyur mu?
Aynen.
Bilinçleri artık gidiyor.
Yok abi.
Uykusu geldi diye mi?
Hayır abi.
Beyni yoruldu diye.
Abi yorulduğun zaman ne yaparsın abi?
Uyurum.
Hayır abi.
Değiş o zaman. <laughs> Patlayacak hadi.
Denize giren kuş türü.
Kuş.
Aynen.
Martı.
Doğru abi. Bir asır kaç yıldır?
Bin. İki bin.
Yok.
Bir milyon.
Yok.
Geç. Bir trilyon.
Dünyanın en derin noktası neresidir?
Uçurum.
Yanlış.
Geç.
Dünyanın en sıcak yeri neresi?
Adana.
Güneş. Güneş bizi mahvettin güneş.
Abla orası yok.
Çöl çöl.
Hangi çöl ama?
Ne bileyim hangi çöl? Ebe mi çöl?
Kanımız neden kırmızı? Ya bunu bilirsin ya. Vişne suyu. <laughs> Ya en uzun sınırımız hangi ülkeye var?
Geç. Amerika.
Yanlış. Türkiye'nin sınırı en uzun nereye var?
Ne bileyim geç.
Şu an gidiyorlar ya.
Suriye.
Bilemedin ki.
Ya verme.
İlk kadın pilot kimdir?
Bilmiyorum, geç.
Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti neresidir?
Bilmiyorum.
En çok konuşulan dil neydi?
Türkçe, İngilizce, Almanca, Fransızca, Suriyece, Arapça, Farsça, Hintçe.
Yok. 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 Yok.
Nasıl İngilizce değil ya?
Değil.
Ne? Geç.
İstiklal Marşı'nı yazan kim?
Mehmet Akif Ersoy.
Tamam geç.
Ben patlayacak.
Dibine durur musun?
Abi Türkiye'nin en büyük gölü nedir?
Neydi lan o şeyin dur dur dur. Diyarbakır'la şeyin arasındaki nehrin ismi değil mi?
Ne diyeceksin? Ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
Tamam geç lan.
<laughs> En Türkiye'nin en kalabalık ili neresidir abi?
Türkiye'nin en kalabalık ili, şehri.
E
Van, Adıyaman, Adana, ili nerede? İstanbul.
doğru abi.
Ya gel.
Allah patlayacak gibi hemen sor.
Abi en çok konuşulan dil nedir ya? Artık bil ya.
Korece, Hintçe, İngilizce, Çince.
Yok abi. Yok. Doğru.
Al al bunu. La al. Ne?
iki ile ikiyi çarp, iki ile böl sonuç kaç çıkar hocam?
iki, iki, iki kere iki dört. iki ile bölsem iki.
Doğru hocam. Kutup ayıları nerede yaşarmış abi?
Ee, şeyde e, kutup bölgesinde, kutuplarda, dağlarda.
Yok. Yok. Amazon Nehri hangi kıtadadır?
Ne bileyim, geç.
Türkiye'nin batısında hangi deniz bulunur?
Geç.
Dünyanın en soğuk kıtası neresidir?
Kutuplar A ile başlıyor.
Ya. Evet.
Ama adını unuttu. A ile başladığını biliyorum ama unuttum.
<laughs>
Aa!
Yüzün yüzde onu kaç eder?
Yüzün yüzde onu bir milyon mu? Yüz mü?
Hayır.
Yüz, bir, sıfır, on.
Hayır. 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 Doğru.
Lan sen neydi yalancı? Üç tane sonra sen neydin?
Dokuzun.
Cemaate helal etmeyeyim.
Abi.
Ne lan abi abi?
Dokuzun karesi kaçtır?
Dokuzun karesi üçtür oğlum.
Yanlış.
İki, bir, yedi, yirmi bir, yirmi iki, dokuzun karekökü üçtür oğlum, üç.
Yanlış. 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 Yanlış.
Ya onlar bilmiyor.
Yanlış abi. Karesi diyorum, karesi.
Karesi nedir lan? Nedir lan?
Ne abi işte?
Geç lan geç.
Geçelim abi. İlk kadın pilot kimdir abi?
Sabiha Gökçen.
Doğru abi. Abi sana Osmanlı'dan soracağım hepsini.
Sorma Osmanlı kardeşimsin sorma.
Öyle deme la.
Kurtuluş Savaşı hangi yılda başladı?
Kaçtı lan o? bin beş yüz elli üç.
Yanlış.
Ya hacı değiş değiş bunu ya.
Tamam abi.
Onlar kışkırtıyor beni hemen bak patlayacak.
İlk yazıyı kim buldu abi?
Oha.
Yazan mı?
Bence de yazan kimse o buldu. Şeyler mi?
Abi neyle alakalı?
Taş devrindekilerdir ya.
Yok abi.
Kim? Lan.
Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti neresidir abi?
Lan onu kimse bilmez. Ben nasıl bileyim değiş.
Nasıl bilmesin abi?
Ya bilmiyorum. O zaman Türkiye.
Abi nasıl Türkiye'ye bağlı?
Değiş değiş boş ver. Vallahi patlayacak. Sorsun.
Dünyanın en büyük okyanusu neresidir?
Oha.
Abi kolay ya.
Neresi kolay kardeşim ya? Ya sen boksla ilgili bir şeyler de sor bana.
<laughs>
Hocam vallahi patlayacak bu bak.
Türkiye'nin en uzun en uzun nehri, en uzun bak.
Nil Nehri mi? He, Fırat Nehri.
Hayır abi. Yanlış abi.
Fırat Nehri neresi yanlış?
Yanlış abi, yanlış abi, hadi. Abi sen yaparsın ya.
Tamam. Yaparsın anam. Yaparsın yavrucuğum. Yaparsın.
Bok yapar.
Yaparsın ya.
<laughs> Değiş bence.
Dünyanın en büyük ülkesi hangisidir abi?
Ülkesi Amerika, Kore, Çin.
Yanlış abi. Yanlış. Yanlış.
Oha neresi? İngiliz, Irak, Suriye.
Yanlış abi. Yanlış. Yan Abi en büyük ülke diyorum sana ya.
Oha hangi ülke kaldı? Ülke Türkiye ya. Türkiye'den başka büyük ülke mi var?
Abi.
Türkiye'den başka büyük ülke mi var?
Abi. Abi haklısın da varmış.
Türk. Çin, Çin, Arap,
Yok abi. Yok abi bize yakın ya.
Amerika bize yakın mı? Lan patlayacak neresi?
Abi patlarsa patlasın ya.
Şu an bize yakın Azrail var. Neresi Türkiye'ye yakın? Suriye.
Yok abi.
Türkiye'ye yakın Suriye var. Değiş, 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 boş.
Abi tamam da tek sınırımız oraya mı var abi?
Değiş, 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 değiş.
Abi.
Vallahi patlayacak. Abi abi boş ver abini yiyeyim.
Yerim lan abini.
Değiş. Lan.
Bir düzine de kaç tane vardır abi?
Say say mı? Birden yukarısı mı? Nasıl?
Birden yukarıda abi işte.
Üç.
Yanlış.
Bir düzüne. Bir, beş, yedi, altı, dokuz, on, sekiz, on bir, on iki, on üç, on dört.
Yok. Çık. Bilmiyorum abi. Abi suyun formülü nedir? Biyoloji ya abi.
Ya kap, ya değiş değiş. Hocam vallahi kumpas kuruyorsunuz değil mi bana? Yani
Güneş sistemindeki en büyük gezegen hangisi?
bunları geç sen bana.
Kanımızın rengi neden kırmızıdır abi?
Aa, işte bu bilmiyorum bu.
Abi işte suyu işte.
Normal vişne suyu. Oha vişne suyu.
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Vişne mi?
Hangi?
Vişne işte.
İşte suyu işte.
Yok ya. Şey şarap. Şarap. Şa şarap.
Abi suyun donma noktası kaç derecedir?
sıfır nokta beş.
Yok.
sıfır nokta üç.
Yok.
Sıfırdan üstün mü?
Bilmiyorum abi, nereden bileyim ben?
Oğlum kaş göz yap lan, bir şeyler yap.
Yok abi yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Allah Allah, say say say.
Oha o kadar uzun mu? otuz beş.
Abi gökyüzü neden mavi görünür ya? Ya bak bu çok kolay vallahi diyor.
Abi gözlerimizden dolayıdır herhalde, neden?
Abi yok.
Neden?
Fotosentez yapan bitkiler nedir abi?
Sen bunları niye onlara sormuyor?
Niye anlamıyorsunuz oğlum beni?
Sordum hepsini abi. Sordum hepsini abi.
Hiçbirine sormadın.
Abi gözlerimiz neden kırpılır?
Kapalı mı? Birinci kırpılı.
Neden kırpılır yani? Neden kırpıyoruz gözlerimizi?
Beyinden olan bir şey mi?
Yok abi.
Senin kafanı sikeyim.
Ya bu ne hocam ya?
Abi insan vücudunda en büyük organ nedir ya?
Kalp, böbrek, dalak, ciğer, beyin, kol, ayak, gövde, bağırsak mı?
Yok. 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 Yok.
Lan ne var en büyük daha? Hocam bir şey geliyor da aklıma, onu söylemek istemiyorum.
Abi.
Sabah erken kalkar, bacak arasından sarkar. O
Dalak, böbrek, ciğer, kalp.
Yok. Yok. Abi çok kolay ya.
Lan beyin, göz, burun, dil.
Yok abi. Abi hayır.
Kadınların dili de bizim neyimiz bilmiyorum işte.
Doğru.
İnşallah senden patlar.
Söyle.
Karadeniz'in en büyük şehri neresidir?
Trabzon.
Doğru. Türkiye'nin en büyük dağı hangisidir?
Arda.
Doğru geç.
Vallahi yalan, vallahi yalan.
Baba. Baba. Abi.
Abine sokayım.
Bir düzine de kaç tane vardır abi? Kaç tane vardır? He?
on iki.
Doğru. En fazla ülkeye sınırı olan ülke hangisidir abi?
Türkiye.
Yok abi.
Suriye.
Yok abi. Abi dünyanın en hızlı hayvanı hangisidir?
En hızlı çita.
Doğru geç.
İnşallah patlar.
Türkiye'nin en uzun nehri hangisidir?
Ha?
Türkiye'nin en uzun nehri hangisidir?
Ee, Tuna Nehri.
Yok.
Nil.
Yok.
Ee, Dicle.
Yok.
Fırat.
Yok.
Ee, Değiş.
Ayağa ilk ayak basan kimdir?
Edison.
Hayır.
Ee, geç.
Dünyadaki en büyük ülke hangisi?
Çin.
Yok.
Amerika.
Yok.
İngiltere.
Yok.
Fransa. Kore.
Yok.
Suriye.
Yok hocam yok.
İran, Irak.
Yok hocam.
Mısır. Ee, değiş. Değiş.
Hocam. İlk yazıyı kim buldu hocam?
Ee, Lidyalılar mıydı?
Yok hocam.
Değiş.
Dünyadaki ilk medeniyet hangisi?
Araplar mı? Türk, İngiliz.
Yok hocam. Yok. Yok.
Amerika. Avrasya. Mısır.
Yok hocam.
Çin.
Yok hocam.
Değiş. Değiş.
Hocam Çanakkale Savaşı kaç yılında oldu?
bin dokuz yüz yirmi iki, on sekiz.
Yok hocam.
bin dokuz yüz on sekiz.
Yok hocam. Çanakkale Savaşı kaç yılında oldu hocam? Bitti.
bin dokuz yüz on sekiz.
Yok hocam.
yirmi iki Cumhuriyet ilan edildi yirmi üçte.
Yok.
Kaç?
Yok hocam. Başka söyleyelim hocam.
Bir.
Başka söyleyelim hocam.
Ödülü söylememiştik, cezayı da söylememiştik. Evet, cezamız neydi arkadaşlar? Cezamız patlayanla biri boks maçı yapacaktı ve kendisi seçecekti. Hocam sağ olsun. Hocam, ha, hocamsın sen ya. Vallahi sen hocasın ama hoca. Ben boks, ben boks maçı nedir?
Az döveceğim sen.
<laughs> Ben boks maçı nedir bilmiyorum. Ben kendimden eminim. Biz mahalle çocuğuyuz. Anladın mı yani? Anlatabildim mi? Bizim de mahallede tekniklerimiz var.
Sen bizi tanımıyorsun ha.
O zaman boks maçı için ne yapıyoruz arkadaşlar? Yorumlara geçiyoruz ve boks maçını istiyorsanız, daha doğrusu gelmesini bekliyorsanız yorumlara.